Muhteşem bir kahvaltılık yapıyorum. Evet, sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi. Dört tane yumurta haşladım. Maydanoz, taze kaşar. Sıvı yağ attım birazcık ve yazdan kenara attım domates sosumu da. Onu böyle yavaş yavaş kızartmaya başladım. Ve değişik bir kahvaltı sosu. E, maydanoz, taze kaşar, yumurta kullanacağım. Bir de kırmızı toz biber kullanıyorum ve nefis bir kahvaltılık hazırlıyorum. Piştikten sonra güzel e, domates sosum. Üzerine dört tane haşladığım yumurta ikiye bölerek üzerine koydum ve kahvaltılıklarımı yavaş yavaş hazırlamaya başlıyorum. Ve taze kaşar rendesi, üzerine maydanoz, çok az tuz da kullanmayacağım. Tuz çünkü taze kaşar tuzlu olduğu için kullanmayacağım. Tuzdan vazgeçtim. Ve maydanoz ve kırmızı toz biber ve kahvaltım da hazır oluyor. Kırmızı toz biberimi attım ve ardından da e, maydanozumu atıyorum ve kapağı kapatıp pişmeye bırakıyorum. Nefis bir kahvaltım da hazır oldu. Yeni tatlı görüşelim. Bende kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.